Ya bir yüz doksan bir liralık Starbucks hissesi alan bir e, kızın, kız diyorum, bir kadının videosu konuşuluyor. Ve de gitmiş Starbucks'ı denetlemeye gitmiş. Sesini verebiliyor muyuz? TikTok'ta da yayınlamış. Ver sesini de.
Taze mi? Bir kontrol ediyorum. Sonrasında hem hizmet kalitesini kontrol etmiş olmak için hem de biraz ferahlamak için bir cool lime sipariş ediyorum ve dışarı geçiyorum.
Evet. Burada müzik var.
otuz
Şeye veremiyorlar. İşte arkadaş geliyor burada, takip ediyor. Diyor ki işte bir te, nasılmış bakıyorum diyor. Ve de sonrasında gidiyor bakıyorum diyor. yüz doksan bir liralık hisse almış. Biraz daha hisse almaya karar verdim diyor. Ben var ya bu kadın kardeşimizi kutlarım. Çünkü şu anda borsada dolanan onlarca, yüzlerce, binlerce kerizdense e, aldığı hisseyi bizzat gidip yerinde <laughs> deneyen, bakan, şirketi ya bu şirket nasıl çalışıyor diyen binlerce, yani demeyen binlerce şeyle karşılaştırdığında abi bir tüyo ver de parayı vuralım, ya bir hangi şey hızlı gidiyor ona bakalım diyen borsa yatırımcısından daha bilinçli ve daha akıllı bulduğumu e, altını çizeyim. Eğer siz de bir yerden hisse alıyorsanız bak aynen bunun gibi. Diyelim bilanço okumuyorsunuz. Kârı nedir, vizyon nedir bakmıyorsunuz ama kardeşim en azından gidin bir bakın bakalım. Hizmeti iyi veriyor mu? Ürünleri iyi dizmiş mi? Yani burada hani dalga geçiyorlar ama bence dalga geçilecek bir şey yok. Ger- gerçekten e, şey yapıyor yani gerçekten e, düzgün bir şekilde yapıyor. Kenan, bu viral olabilir mi? Tonga'ya gelmeyelim bir şeyin, e, bir, bir yatırım şirketinin virali falan mı sence?
Yani ben vi viral Evet, o, eee, girişteki şirketin bayağı böyle bir, aaa, şeyini falan çıkarmış. Muhtemelen viral olabilir yani. Çünkü influencer'lar üstünden de özellikle son dönemde gençlerin daha
O zaman helal olsun. Adamlar çaktırmadan bizi bile <chuckles> şeye düşüren, Tonga'ya düşüren bir şey yapmışlar yani hani.
Evet.
Akıllıca reklam yapmışlar bak.
Evet, o şirket bayağı p popüler bir şirket. Son dönemde gençlerin de kullandığı. O yüzden, hani, biraz böyle bir
Evet.